Alay! Bayrağın asıldı yavrum.
Baba, baba ya. Bak yüzün hala parmağımda. Ömür boyu çıkmayacak aşkım. Yerinde rahat uyu.
Yine Dağlıca, yine baskın. Hakkari'de 8 şehit.
27 yıllık terörle mücadelesinde en ağır kayıplarından birini verdi bugün. Hakkari Çukurca'da eş zamanlı düzenlenen saldırıda 24 asker şehit oldu, 18 asker de yaralandı.
Terör örgütü PKK hain yüzünü bu defa Tunceli'de gösterdi. Teröristler tahrip gücü çok yüksek bir bombalı aracı askeri araçların geçişi sırasında patlattı. Saldırıda 6'sı asker, 7 kişi şehit oldu.
Beytüşşebap'tan gelen haber Türkiye'yi yasa bürüdü ama asıl ateş şehitlerin evine düştü.
PKK dün gece Çukurca'da 3 ayrı karakola aynı anda saldırdı. 6 asker ve 2 korucu şehit oldu. 15 asker, 1 korucu, 5 sivil, toplam 21 yaralı var.
Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde güvenlik güçleriyle PKK'lı teröristler arasında çıkan çatışmada 13 asker şehit oldu, 7 asker yaralandı.
Şırnak'ta PKK'lı teröristlerle güvenlik güçleri arasında çıkan çatışmada 2 asker şehit oldu, 3 asker de yaralandı.